Herkese merhaba. Bu videoda aktif bir pozisyondaki risk yönetiminden bahsedeceğim. Bu sabah açmış olduğum short işlem üzerinden anlatacağım bunu. Bu işlemi zaten biraz örnek olsun diye açtım. Normalde hafta sonları işlem açmam kolay kolay. Şimdi bu pozisyona ben girerken neden girdiğimi anlatayım önce. Beyaz çizgi VWAP'tir ve bir önceki sarı çizgi de bir önceki günün VWAP'idir. Ben buradan buraya Fibonacci çektikten sonra şöyle şu tepeden şurada bir Fibonacci çektikten sonra 0.75 %75 geri çekilme ile dünün fiyat ortalaması birbiriyle örtüşünce dedim ki bir tane short işlem açayım. Kazanır kaybetmez önemli değil. Ben bu işleme girdikten sonra izlediğim yolu anlatacağım size. Ben biraz agresif ilerledim ama siz bunu kendinize göre değiştirebilirsiniz. Ben bu işleme girdikten sonra 5 dakikalıkta şöyle bir dönüş başladı. Bu dönüş başlar başlamaz, şu dönüş başlar başlamaz ben burada şu dönüş başladıktan sonra ben stopumu buralara getirdim. Nereye getirdim? 96.850'ye. 96.850'ye getirdim stopumu. Stopumu buraya taşıdıktan sonra benim riskim otomatikman 250 dolardan 100 dolara düştü. Benim en baştaki pozisyonuma göre riskim zaten %30 %40'a yakın azaldı. Şimdi burada izlediğim agresif tavır şuydu. Siz bunu yapabilirsiniz ya da farklı şeyler de yapabilirsiniz. Bu yeni açık olan riskime göre, bu 100 dolar riskime göre birebir ilerlediğinde ben pozisyonun yarısını kapattım. O da 96.190'a geliyor. Şuradan da göstereyim. 96.190'da ben pozisyonun yarısını kapattım. Kapattıktan sonra benim şu anki riskime göre zaten karımı aldım. Benim geriye kalan pozisyonum bedava bir pozisyon. Yani buradan stopa gitse bile artık zarar etmem. Bu bana ne gibi bir avantaj sağlıyor? Psikolojik olarak. Tamamen psikolojik bir avantaj sağlıyor. Çünkü fiyat geri dönse de umurumda değil. İlerlese de umurumda değil artık. İlerlerse ilerlediği yerlerde karımı alacağım zaten. Yani bundan sonraki her aldığım kar benim cebimdeki para olacak.
Benim kar hedeflerimden birisi yine bugünün fiyat ortalamasıydı. VWAP, hacimce ağırlaştırılmış fiyat ortalaması. Ben 95.800'e limit emir koydum yine tekrardan pozisyon kapatmak için. 95.800'den 0.05 BTC pozisyon kapattım. Bu durumda benim pozisyonum otomatikman kâra geçti. Benim riskim buraydı. Pozisyon içerisinde gördüğüm nokta şu. Burada tekrar bir iç fraktal oluştu. İç fraktal oluştuktan sonra şu konsolide yapı aşağıya gitti. Ben stopumu bu sefer buraya getirdim, girişe. Bu biraz şans işi zaten. Yani girişin oradan tepki almış tekrardan. Girişe getirdim. Stopum girişte. Benim o zaman bu aldığım kar cebimdeki para oluyor. İlerleyen kar da benim cebime girecek olan para oluyor potansiyel. Geri dönerse de girmeyecek olan para zaten. Ben ne yapacağım bundan sonra? Buralardan artık yavaş yavaş TP alacağım. Elimde benim büyük ihtimalle 0.05 BTC elimde kalır. Bu kalan pozisyonu da muhtemelen long açarken kullanacağım. Onda nasıl? Mesela 0.2 BTC long deneyeceğim bir yerden. Artık hani dönüş yapar mı yapmaz mı bilmiyorum dediğim yerlerden. Dip arayışı. Orada edeceğim zararları bu shortla kapamaya çalışacağım gibi bir şey yani. Ya da yarısını yarısını. Yani orada 100 dolar risk alıyorsam burada 100 dolarlık kar alacağım gibi düşün. Ya da 0.2 BTC orada long pozisyon açtım 0.02 BTC. Burada o stop olduğunda ben buradan 0.01 BTC kar alacağım. Bu sayede riskim direkt stop olursa yarı yarıya azalmış olacak. Onu da bu şekilde kullanacağım. Çoğu kişi işleme girerken %1 risk alıyor, %2 risk alıyor. Ondan sonra 1'e 2 ediyor ve pozisyonu o şekilde bırakıyor. Ben buna yanlış demiyorum. Ama pozisyon içerisinde kar hedeflerinizi ya da kısmi karlarınızı almazsanız para kazanmanız biraz daha zor. Çünkü edeceğiniz zararlar ardı ardı 3 defa 4 defa stop olduğunuzda edeceğiniz zararlar sizi psikolojik olarak yoracak ve daha agresif, daha sert işlemler almaya başlayacaksınız. Ya da nasıl söyleyeyim, o zararı kurtarmaya çalışacaksınız. Bu sefer daha çok zarar edeceksiniz. O yüzden karlarınızı alın, stopunuzu taşıyın. Karlarınızı alın, stopunuzu taşıyın. Piyasa sorumluluk alıp karını almayan, açgözlülük yapanı affetmez. Direkt harcar. O yüzden <laughs> karlarınızı alın. Sürekli alın karlarınızı.
Bir sonraki videoda ben size VWAP'i anlatacağım. VWAP'e göre nasıl işlemler alınır. Çünkü VWAP önemli bir şey. Bunu anlatırken şuradan göstereyim ben size. Ön bilgi vereyim mesela. Yani neden anlatmak istediğimi göstereyim. VWAP hacimce ağırlaştırılmış ortalama fiyat. Buradaki beyaz çizgiler o günün, sarı çizgiler bir önceki günün, kırmızı çizgiler haftanın, kırmızı düz çizgiler bir önceki haftanın, mor çizgilerse ayın, bu ayın, mevcut ayın fiyat ortalaması. Ve fiyatların buralardan nasıl reaksiyon gösterdiklerine bakın. Bak geliyor, tepki, geliyor, tepki, konsolide olmuş, tepki kırmış, gelmiş, burayı kırmış, aylıktan tepki almış, haftalıktan geri tepki almış, aylıkta deneme yapmış, kırmış yukarı. Yeni hafta açılmış vesaire. Ve günden gelmiş, tepki almış, güne gelmiş, şöyle yakın geleyim. Güne gelmiş, tepki almış. Sürekli. Mutlaka bir reaksiyon var oralarda. Çünkü kurumsal traderlarda kullandığı bir şeydir bu. VWAP. VWAP, hacim profili, bunların hepsi çok önemlidir. Bir de çapalı VWAP'ler vardır. Spesifik tepelere ve diplere çapalarsın bunu. Buraya sabitlersin. Şuradan göstereyim. Çizim araçlarında burada sabit VWAP. Bunu mesela spesifik bir tepeye sabitlediğinde bak buralara gelir. Buralardan tepki al. Bu tepki alması muhtemeldir. Yani buralardan yön bakabilirsin. Dipler de aynı şekilde. Diplerden de. Aynı şekilde diplerden de. Bunu da anlatırım ve bunu neye göre çapalayacağız? Bunları da anlatırız aynı videoda. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir abone olup takip ederseniz sevinirim. Ayrıca canlı yayın açıyorum Twitch'te. Twitch linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Yayın sırasında gelirseniz eğer, bazen ekran başında olmuyorum, bazen oluyorum. Genelde olurum ama. Gelirseniz sorularınızı cevaplarım, konuşuruz, muhabbet ederiz, tanışmış oluruz. Böyle böyle yavaş yavaş birlikte büyürüz diye umut ediyorum. Herkese teşekkür ederim. Abone olup takip etmeyi unutmayın lütfen.